Hem arkadaşlarımızı ziyaret edeceğiz, hem de arkadaşlarımızın bu süreçle ilgili değerlendirmelerini alacağız.
Önce açıklamasını yaptı, sonra Diyarbakır D tipi cezaevinin yolunu tuttu. D T P Genel Başkanı Ahmet Türk, yanında parti kurmaylarıyla birlikte P K K'nın Türkiye yapılanmasına, yani K C K'ya üye olmakla suçlanan tutuklu sanıkları ziyaret etti.
Özgürlük mücadelesi için çaba gösteren arkadaşlarımız cezaevinde. Biz olabildikçe bu arkadaşlarımızın bu süreçle ilgili düşüncelerini almak, bugüne kadar yaptığımız çalışmaları arkadaşlarımızla paylaşmak ve bundaki sonraki süreçlerde neleri yapabileceğimizi birlikte kararlaştırmak için bugün buradayız.
O sanıklar arasında çok sayıda D T P'li var. Hatta partinin genel başkan yardımcıları bile tutuklu. Ahmet Türk onları ziyaret edebilmek için Adalet Bakanlığı'ndan özel izin aldı. Yanında milletvekilleri Emine Ayna, Gülten Kışanak, Selahattin Demirtaş ve Bengi Yıldız da vardı. Genel Başkan Türk, tutuklu partililerle dört Ekim'de yapılacak D T P kongresini konuşacaklarını söyledi.
Tabii ki bu kongre sürecinde yine arkadaşlarımızın kongreyle ilgili de düşüncelerini alacağız. Bu talepler üzerinde yoğunlaşacağız ve kongre sürecinde bu arkadaşlarımızın bize katkıları ne olur? Bunu hep birlikte tartışacağız, konuşacağız.
O özel izinle D T P'lilerle cezaevindeki P K K'lılar aynı masada oturdu. İki saat boyunca da Kürt açılımını ve D T P'yi konuştu. Zanlılar hakkındaki iddianamede elliyi aşkın tutuklu D T P'linin P K K'nın Türkiye Meclisi'ni oluşturduğu belirtiliyor. O meclisin de D T P'yi yönlendirdiği, Kandil'den gelen emirleri partililere ilettiği iddia ediliyor. Sanıklar önümüzdeki Kasım ayında hakim karşısına çıkartılacak.